Arkadaşlar merhaba, Gaia Tarot'a yeniden sevgiyle hoş geldiniz. Umarım günleriniz sağlıklı, huzurlu, mutlu ve de umutlu geçiyordur. Bugün kolektife yönelik bir açılım yapacağım. Aklınızdaki kişiye sorular soracağım. Sizinle ilgili sorular soracağım ve siz kolektif açılım olduğu için size uyanları alın lütfen. Açılım zamansız zamana. Ne zaman denk gelirseniz o zaman izleyebilirsiniz. Başlamadan önce her zaman olduğu gibi güzel yorumlarınız ve beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen takipçilerimize de hoş geldiniz diyorum. Şimdi arkadaşlar önce aklınızdaki kişinin genel enerjisiyle bir başlayalım. Evrensel enerji kartlarıyla bir genel enerjisine bakalım. Nedir genel enerjin? Algol geldi arkadaşlar. Kötü şans, sert ve travmatik bir geçmiş, geçmişinden kaçmayıp yüzleşmenin sınavını vermek. Yani onu kötü şans peşini bırakmadığı bir süreçte gibi görünüyor. Sert ve travmatik bir geçmişten e, mesela kendisine yaşatılmış da olabilir ama kendisi de bunu yaşamış olabilir. Yani çok dolu dizgin bir hayat, çok kırıp döktüğü insanlar, çok üzdüğü insanlar olabilir. Böyle bir geçmişi var. E, fakat şimdi artık hani kendisini bu yaşattıklarından veya yaşadıklarından dolayı kötü şans peşini bırakmadığı için de e, artık geçmişinden kaçamayan ve bunun sınavını veren bir hali var arkadaşlar. Şu anda geçmişiyle yüzleşiyor ve karmasını ödüyor. Açıkçası da böyle yani. Çünkü e, son derece travmatik geldi geçmişi, sıkıntılı ve sorunlu geldi. E, belki de sizi de çok üzmüş bir kişi bu. Peki, yani bir ilahi adalet, bir sınavdan geçmek, belki karmayı ödemek gibi enerjilerde. Bir bilinçaltı sırlarına bakalım. Maddi, manevi yönden güçlenmek, zorlukları aşmak, sıkıntıların sona ermesi, meditasyon ve dua etmek. Yani şu an hakikaten sıkıntıda, manevi yönden de bu nedenle de güçlen, güçlenmiş. Yani çok dua ettiği, Allah'a sığındığı, genelde öyle olur ya zaten, ya da meditasyon yaptığı bir süreçte sıkıntılarının sona ermesi için çok sıkıntıda görünüyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Kısır döngü, monotonluk, yenilikleri görememek, ruhsal uyku durumu. Bunlar bilinçaltı sırları, sır kartlarımdan bakıyorum. Evet, hala bir kısır döngüde, hala bir atılım yapamıyor. Bir takım sınavlarla boğuştuğu bir süreçte ve yenilikleri de göremiyor. Yani belki de onun enerji kapa- enerji kanalları kapatılmış ve bu yüzden de göremiyor. Çünkü şu anda bir sınavda kendi kabuğuna çekilmek, dinlenmek, yenilenmek, yani kendi kabuğuna çekildiği yerde de mücadelesini sürdürmek. Ama şöyle de söyleyeceğim.
Belki de yalnız kalmak, çevresinde hiç kimsenin kalmaması, terk edilmiş olmak, bir başına kalmak ve bu monoton hayatı sürdürmek zorunda kalmak eee, ve bu süreçte de hani bu durumdan kurtulmak, bu kötü şans, kötü şans onu bulmuş çünkü. Bundan kurtulmak için de dualar ettiği bir süreçte belki de meditasyon da yapıyor olabilir arkadaşlar. Peki bir soralım bakalım neyle ilgiliymiş bu kötü şans, bu sıkıntılar? Neyle ilgili, neyin sıkıntısını yaşıyorsun? Ne durumdasın? Ne durumdasın? Neyin sıkıntısını yaşıyorsun? Evet, burada ilişkilerle ilgili bir sıkıntı var arkadaşlar ve bir ayrılık sürecinde görünüyor. Beklediği bir haber onu canlandıracak bir şey ama bir türlü kendi adım atmayıp zaten ruhsal uyku durumunda görünüyordu. Hani bekle bekle çiçek açmış gibi bir hali var. Bir türlü o haber gelmemiş ama inatla ketum kaldığı birinden söz ediyoruz. O biri siz olabilirsiniz tabii ki, bakacağız şimdi. Yani ketum, sessiz, iletişimsiz kaldığı biri, daha önce ilişki yaşadığı biri ve şu anda ayrılık yaşadığı biriyle ilgili e, üzüntü çektiği, sıkıntı çektiği de bir süreçte ve burada bir karar almaya da çalışıyor. Hani belki bir adım atmak ya da e, adım atmamak, kendine yeni bir yol çizmekle ilgili. E, bu yüzden de hani şöyle söyleyeceğim, eğer bu sizin böyle bir sert, travmatik bir ilişkiniz olduysa evet bu kişi sizsiniz ama zaten size dair bakacağım. E, inatla ne kadar hani be, burada adım atmayıp karşıdan beklemek var. E, karşıdan beklemek e, ama burada hani gelmedikçe o haber, aradaki makas gitgide açıldıkça, bu ayrılık süreci uzadıkça da bir karar almaya çalışmak gibi bir enerjisi var. Yani şu anda evet zaten ketum dedim. Bakın burada da kendi kabuğuna çekilmek, dinlenmek diyor. E burada da zaten bir sessizlik var. Kendi içine döndüğü bir süreçte. Peki size olan enerjisi neymiş bakalım? Nedir beni dinleyen olan enerjin? Karın ruhu, bakar mısınız? Donmuş kalmış yani. İçinde bulunduğu durum onu dondurmuş, kendini soğukta, buzda kalmış gibi hissediyor ve tepkisiz arkadaşlar. Zaten burada da kısır döngü, monotonluk, yenilikleri görememek ve ruhsal uyku durumundan söz ettik. Aynen de karın ruhuyla uyuştu yani. Tepkisiz, ruhen uyuyor belki, ne yapacağını bilemiyor, belki eli kolu bağlı, hani bilemem ya da ilişkiyi monotonluğa sokmuş olabilir. Şu anda çok tepkisiz yani bir eyleme geçecek gibi görünmüyor. E, neden bu kadar tepkisiz sizinle ilgili? Neden dondu kaldı ona bir bakalım. Neden bu kadar tepkisizsin? Neden dondun kaldın sen?
Şimdi kararsız da o yüzden arkadaşlar. Yani burada bir yol, artık bir yöne gitmek yani. Hani böyle kalmak istemiyor. Bu şekilde monoton, bu kısır döngüde kalmak istemiyor. Artık bir yeni bir yol açmak istiyor. Fakat burada çok kararsız. Bakın ayrılıkla ilişkiyi yaşamak arasında gidip geliyor sizinle ilgili. Yani bu kararsızlığından dolayı bu kadar donup kalmış. Henüz e, bir netleştiremediği için kafasını. E, bu yüzden de böyle hani biraz bekletmek de var sizi. Kendi kabuğuna çekilip düşünmek, e, bazı şeyleri ne yapacağını ya da ne yapmayacağını anlamaya çalışmak gibi de bir enerjisi var. Çok net geldi açılım. Yani burada iki arada kalmış birinden söz ediyoruz. Ayrılık veya size böyle kupa şövalyesi olarak gelmek, kalbini, duygularını açmak. Eee, ama şimdi duygularını açtığı zaman da sanki biraz süreciniz var sizin. Hani biraz bu da onu düşündürüyor olabilir. Hani barışırsınız belki ya da ilişkiye hiç başlamadıysanız başlarsınız ama eee, bu ilişkinin ciddiyete binmesinde belli bir süreç gerekecek. Yani bu da onu kararsızlığa sürüklüyor olabilir. Ama biz hemen soralım yani neden bu kadar kararsızsın beni dinleyenle ilgili? Neden bu kadar kararsızsın beni dinleyenle ilgili? Neden kafan karışık? Şimdi arkadaşlar çayı da içeyim derken döktüm. Ee, şöyle söyleyeceğim, maddiyatla ilgili de bir sıkıntı olabilir ama bir çaresizlik enerjisi var burada. Yani genel anlamda bir çaresizlik enerjisi var. Belki siz de bekletiyor veya engel oluyor olabilirsiniz ya da şöyledir, iki taraf da karşılıklı birbirini bekletiyordur ve hakikaten olay kısır döngüye girmiştir yani. Herkes birbirinden adım atılmasını, atmasını bekliyordur ama o adımlar gelmedikçe de aranızdaki sessizlik uzuyordur. Eee, aslında evet bir niyeti var, yani bir yola çıkmak, bir adım atmak gibi bir düşüncesi olsa da biraz imkansız görüyor. Neden bilmiyorum. Yani burada büyücü kartıyla eee, biraz böyle bir sihirli değnek gerekiyor belki ya da belki ımm, onun olmazları oldurması gerekiyor arkadaşlar. Belki sizin bir takım istekleriniz vardır. Eee, bunları oldurması gerekiyor ama şu anda çaresiz. Yani burada bu çaresizlik enerjisi böyle maddi açıdan da olabilir. Eee, ya da maddiyata dair değilse iki tane tılsım kartı geldiği için maddiyat ilgili diye de düşündüm. Hani sanki bir maddi sıkıntısı var. Hani onu çözerse size gelebilecek gibi de bir his aldım. Belki de E, hatta burada bir tılsım kartı daha var. Bakın paraların olgunlaşmasını bekleyen, belki de yoldan gelecek biri bu size. Yani ülke dışı, şehir dışı bir yerden de gelecek olabilir. E, ama hani bir parayla ilgili halletmesi gereken bir durum var maddiyatla. Belki işi, hani somut bir şeyden söz ediyorum. Bu illa para olmaz ama büyük çoğunluğunuzda böyle. E, ne olabilir mesela? İşini değiştirmek belki, e, ya da yaşadığı şehri değiştirmek, ülkeyi değiştirmek gibi, belki kendi düzenini, aile düzenini kökten değiştirmek gibi bir takım şeyleri oldurması gerektiği için de bir adımsızlık var burada. Ama zaten diyor ki yani bunu yapabilmek o kadar zor ki. Hani büyücü gibi olmak lazım. Bana bir sihirli değnek lazım. Bazı şeyler imkansız, yani imkansızları oldurmak istiyorum ama nasıl yapacağım? Yani bu yüzden de kafam karışık. E, çünkü bir çaresizlik enerjisi de var burada yani. Bir devam edelim bakalım neden bu kadar çaresizmiş? Hani neden olmaz diyorsun, bu kadar çaresiz, bu kadar imkansız görüyorsun. Nedir sebebi? Bir dönüşüme girmesi lazım arkadaşlar. Dedim ya, yani bir düzen değiştirmesi gerekiyor. Bir düzen değiştirmesi gerekiyor. Tabii bu süreçte mesela şöyle de söyleyeceğim. Ee, bir kaybetme korkusu da yaşıyor sizinle ilgili. Yani kıskançlık da çalıştırıyor olabilir ama bir kaybetme korkusu da var ve bu niyetle de yani kaybetmekten korktuğu için de bir yola çıkmak düşüncesi var ama şöyle söyleyeceğim, asıl bir dönüşüm içine gerçekten de girmesi gerekiyor. Yani olduğundan başka bir duruma evrilmesi lazım. Ne olabilir? Bir dönem bitirip yeni bir döneme. Demin saydığım şeyler, mesela işini değiştirmek, e, şehrini, ülkesini değiştirmek ya da yaşam biçimini değiştirmekle ilgili bir dönüşüme girmesi lazım. Bu biraz zor ama e, bunu da yapmak istiyor. Belki bu konuda da mesela bekliyor, evet sabrediyor, belki bir iki adım attı ve onun sonuçlarını da bekliyor olabilir ama burada çok daralmış ve çok sıkıntıya düşmüş biri var. Çünkü bir taraftan da kıskançlık ve kaybetme korkusu hissediyor ve sizinle de böyle uyumlu, ılımlı yaşamak istiyor arkadaşlar aslında. Ama işte bu çaresizliğin sebebi nedir diye sorduğumuzda da bu cevapları verdi bize. Peki bir şeyler yapacak mısın bu çaresizlikten kurtulmak için? Hani bekliyorsun, evet bir takım adımlar atmışsın, onu gördük ama başka bir şeyler yapmayı düşünüyor musun? Mesela süreci hızlandırmak gibi bir niyetin var mı? Mücadele ediyorum diyor. Mücadeleye devam. Ama yine de hani süreç var arkadaşlar burada. Bakın kader çarkı, tılsım prensi, değnek dörtlüsü. Yani zamanı geldiğinde olacak. Öyle diyor bakın. Ben Eee, mücadeleye devam ediyorum. Zamanı geldiğinde bu iş zaten olacak. Kader çarkında böyle bir enerji vardır. Geçtir. Yani kader ne zaman tamam derse o zaman olur ama yani mutlaka olur. O da bu inançta, yani mutlaka olacak ve ben ona böyle kalıcı köklü bir teklifle gideceğim. Değnek dörtlüsü barışma teklifi olur, ilişkiyi bir üst aşamaya taşıma, belki nişanlanma, artık hangi aşamadaysanız ya da ilişkiye başlama. Ama burada bir kaçak enerji var. Zamanında da kaçmış olabilir bu ilişkiden ya da ciddi bir bağlılıktan kaçmış olabilir. Ama artık kaçmamak da var arkadaşlar. Kupa şövalyesiyle de böyle sevgiyle gelmek isteğinde. Evet, güzel niyetleri var ama hızlandırmak gibi bir şey yok. Yani neden hızlandıramıyorsun onu soralım. Neden hızlandıramıyorsun süreci sen? Yani neyi bekliyorsun da bu kadar ağırdan alıyorsun? Neden bu kadar ağırdan alıyorsun? Süreci neden hızlandıramıyorsun? Çökmüş kalmış bir hali var arkadaşlar. Adalet. Tılsım beşlisi, yani sürekli bir çaresizlik ve büyücü, bakar mısınız? Hep aynı kartlar. Hani neden bu kadar e, ağırdan alıyorsun? Beklediği bir mahkemesi olabilir açıkçası. Herkes durumuna göre alsın. Adalet geldiği için. Onu beklemek zorunda ve o sonuçlanana kadar zaten ketum kalmak ama bu süreçte çok üzülmek. Bakın Kılıç Kralı, çok çökmüş bir Kılıç Kralı var. Çok derin derin düşünen, çok mutsuz bir Kılıç Kralı var. E, derin derin düşündüğü, e, ne yapacağını, ne edeceğini bilemediği ve beklemekten başka çaresi olmadığı bir süreçte açıkçası. Bir mahkemesi yoksa da belki de böyle, nasıl söyleyeyim, e, adaletle yüzleştiği, yani belki parayla sınandığı, bir şeylerle sınandığı, belki ilahi adaletin yerini bulduğu, işte burada da geldi ya zaten algolle, hani kötü şansın onu bulduğu ve bir sınav verdiği de bir süreçte gibi. Hani bunların olması biraz süreç alacak. Tabii ki maddi açıdan da çok sıkıntı da olabilir. Demin de söyledim. Eğer bir mahkemelik durumu yok diyorsanız da e, bu travmatik ve sert geçmişiyle de yüzleştiği, hesap verdiği belki de sınanarak, e, böyle de bir dönemde şu anda. O yüzden de biraz süreci var, yani bir iyileşme, şifalanma dönemine girmesi gerekiyor. Ancak o zaman iletişime geçebilir. Büyücüde bir iletişim de var. Mecburi bir bekleme var yani burada. Çok para kaybetmiş olabilir, dostlarını, ailesini kaybetmiş olabilir. Ee, ve burada hani ağır enerjiler altında, bu yüzden onları çözmeden henüz gelmek gibi bir niyeti yok. Peki biz şimdi sizinle ilgili sorulara geçelim. Ne düşünüyor sizinle ilgili acaba?
Ne düşünüyorsun? Düşününce yükler sırtına biniyor ama kupa dörtlüsü, kupa pişmanlık var arkadaşlar. Size ne yaşattı? Bakın, size yaşattıklarından kaynaklı bir ilahi adalet tecellisi var burada. Öyle söyleyeceğim. Ya da o öyle düşünüyor. Ama kartlarımda böyle söylüyor. Şimdi bunlar onun düşünceleri olduğu için. Bakın o kadar ağır yük ki yani sizi düşündüğü zaman müthiş yükler yükleniyor. Size yaptığını, ettiğini gayet iyi biliyor. Size neler yaşattığını gayet iyi biliyor. Ve müthiş de bir pişmanlık ve burada hayata karşı da bir isteksizlik var. Çünkü şu anda bunun cezasını çektiği bir süreçte mahkeme, yani muhakeme etmiş bunu. Gerçekten bir mahkemede olabilir aranızda. E, ve siz onu mesela hayatınızdan bir mahkeme yoluyla çıkarıyor olabilirsiniz. E, bu da onda çaresizlik, bir sokağa atılmış enerjisi hissettiriyor ve bir pişmanlık, müthiş bir pişmanlık var. Aranızda böyle mahkeme durumu yoksa da durumu çok muhakeme ettiği, düşündüğü ve hani pişmanlıklar yaşadığı, hani benim başıma gelenler, bu yoksunluk ve bu yoksulluk halim ona yaşattıklarımdan dolayı ben şu anda bunların cezasını çekiyorum diyor. Yani sizi bu şekilde düşünüyor ve bu yükü sanki daha fazla da kaldıramayacak, onlu kart geldi. Hani artık hani bir hamle yapacak ya da gelip belki sizden helallik isteyecek, affedilmek isteyecek gibi enerjilerde açıkçası. Peki duyguları nedir sizinle ilgili, onu da soralım. Nedir beni dinleyenle ilgili duyguların? Kalpte ne var? Oo, kılıçlar, kılıçlar. Kalpte de bir şey yok yani. Şu an pişmanlıklar, e, eylemsizlikler, önünü görememek, ikilemler, eli kolu bağlı olmak, kendini durdurmak, size bir adım atamamak. Yani kalpte şu anda bir şey yok. Zaten bu sizin enerjiniz. Kadın erkek önemli değil. E, çok gizemli, çok sessiz geliyorsunuz. Sizin ne olduğunuzu, ne düşündüğünüzü de bilmiyor. Sizin sezgilerinizin güçlü olduğunu da biliyor. Belki de hani e, sizin ah, et, ah etmiş de olabilirsiniz bu kişiye mesela. E, bunların da acısını çektiğinde düşünüyor sanki, öyle geldi. Yani kalpte bunlar var. Acı var arkadaşlar kalpte sizinle ilgili. E, size doğru evet gelip ben demin söyledim ya, belki bir helallik almak, bir bağışlanmak ister ama istiyor gerçekten bu yola çıkmak, fakat burada kılıç onlusuyla eylemsizlik var yani. Eyleme geçmemek, sırtına o kılıçlar saplandığı için e, yıkılmış kalmış biri var burada. Yani sizi düşündüğü zaman gerçekten yıkılmış ve kendini durduruyor. İkisi, ikisinde kendini durdurma kartıdır. Bir adım atamaz yani. Burada sanki sizin çok ahınızı aldığını bildiği için e, adım atamıyor, yüzü yok. İkincisi de arkadaşlar şu anda o kadar çok sorunla uğraşıyor ki bir adım atamıyor size, öyle söyleyeceğim. Peki bir helallik almayı düşünüyor musun? Bir adım atmayı düşünüyor musun?
Beni dinleyenle ilgili. Yine kılıç sekizlisini verdi. O kadar karıştırdım. Şu an kendini durduruyor. Ama evet düşünüyor yani açıkçası. Kupa şövalyesi, kupa üçlüsü ama gel gitti evet. Çekingen yani düşünüyor. Düşünüyor musun dedim. Evet düşünüyor arkadaşlar. Kendini ne kadar durdursa da ve ay kartıyla ne kadar gelgitli, korkak, çekingen, karamsar olsa da ve beklemeyi tercih etse de evet düşünüyor. Size bir kupa şövalyesi olarak gelmek, sevgisini sunmak, kalbini açmak, belki özrünü sunmak, bir çiçekle gönlünüzü almak ama bunun arkasında sizinle mutlu olmak, keyifli zamanlar geçirmek, bir bağışlanma isteği de olabilir bu. Hani bir rahatlayıp huzura ermekten söz ediyorum. Bunları düşünüyor gerçekten. İstiyor yani ama beklemeyi de tercih ediyor açıkçası. Peki bir Rumi'ye soralım bakalım. Ne olur bu kişi gelir mi Rumi'cim sence? Beni dinleyene bir adım atar mı bu kişi? Ne yapar? Bir tane o aklınızdaki kişi için alıyorum. Değneklerin dokuzlusu Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir. Yani o kadar da ulaşılmaz belki ya da o kadar yıkıp geçmiş ki sizi. Hani artık sizi rüyasında bile göremeyecek hale gelmiş. O kadar da e, makas açılmış sanki aranızda. Yani onun aslında fil gibi olması lazım. Nedir fil gibi olmak? E, Hindistan'ı görebilmek için çok değişmesi lazım. E, ama bunu yapabilecek mi bilmiyoruz. Yani o kadar yakıp yıkmış, o kadar ah almış biri var ki burada. Sizi o kadar üzmüş biri var ki hani onun artık çok değişmesi ve dönüşmesi gerekiyor. E, hayalinizi kuruyor bence yani öyle söyleyeyim. Yani rüyalarında görüyor olabilir, hayalinizi kuruyor. Peki sizin için alacağım. Kılıçların altılısı, ey ruh ait olduğun diyar ötedir, nehrin diğer yakasına geç. Siz onun size gelmesini istiyorsunuz. Yani burada durduğunuz yerde mutlu değilsiniz, onun yanınıza gitmek istiyorsunuz ya da onun size gelmesini istiyorsunuz ki hani burada belki de hani bir helallik almak ya da gelsin, hani bir burnu sürtsün de diyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım sonuç ne olurmuş? Kılıçların onlusu arkadaşlar. Harabenin altında muazzam bir hazine var. Yani sizin ilişkiniz harabe haline gelmiş olabilir. Yıkılmış, bitmiş olabilirsiniz. Çok mutsuz olabilirsiniz ama e, şu an bir eylemsizlik var ama hani bunun altında bir hazine var. Hani bu şu an eylemsiz ama daha sonra bir eyleme geçebilir dedi Rumi. Bu harabenin altından kalkabilirse tabii ki kalkacak gibi de görünüyor. İnşallah da hepiniz için böyle olsun arkadaşlar. Peki şöyle yapalım.
After tarotlara soralım şöyle yılbaşına kadar sizi bekleyen enerjiler nedir bu kişiyle? Derken iki tane attı, onları alacağım. Önce şunu attı, dengelenmek ve bakın beklemekten çıkıp bir tılsımını sunmak. Yani yılbaşına kadar evet bir adım e, ve burada adalet, hakkınızın verilmesi, ilahi adaletin tecelli etmesi belki, belki mahkemeniz varsa sizin istediğiniz gibi sonuçlanması, her halükarda burada istediğinizi almak, hakkınızı almak var ki zaten bakın değnek ikilisinde de bu after tarot gelir, elindeki tılsımı size sunar. Yani özrünü sunmak, bağışlanmayı dilemek, belki sevgisini kalbini açmak, size geri dönmek, hiç başlamadıysanız başlamak gibi. Ama adalette bir dürüstlük de vardır. Yani dürüst olarak gelmek. Çünkü dengelenip geliyor arkadaşlar. Şöyle yılbaşına kadar bu enerjiler sizi bekliyor. İnşallah da hepiniz için böyle olsun. Güzel de geldi. Ee, şu ara evet gerçekten böyle çok travmatik durumlarda ama sanki yakın zamanda da e, bir iletişim, en azından yılbaşına kadar bir iletişim var gibi. Şimdi soru cevap kartlarım var. Oradan size sorular e, sormanızı isteyeceğim. Cevapları evet, hayır, kesin, belirsiz gibi, belki gibi bunun cevapları. Yani evet, hayır soruları sorabilirsiniz. Üç tane kart seçeceğim. Bir, iki ve üç. Şimdi her birine ayrı soru sorabilirsiniz ya da tek bir kart seçip tek bir soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Biraz bekleyeyim. Seçtiğinizi düşünüyorum. Birin cevabı belirsiz oldu arkadaşlar. Belirsiz. İkinin cevabı yakında netleşecek. Üçün cevabı da beklemeye değer oldu arkadaşlar. Beklemeye değer. Artık sorularınız her neyse inşallah da hepiniz için güzel ve hayırlı sonuçlar olsun. Yani hayrınız olsun. Ee, bir de şu Beni Bana Anlat destesinden size sistemden mesajlar alacağım. Ee, bakalım ne diyecek sistem size bu aklınızdaki kişiyle ilgili ya da sizin genel enerjinizle ilgili olarak. Sana doğru gelen haberler var. Bir evrak ya da konuşmak isteyen biriyle gündemin olabilir dedi arkadaşlar. Beklediğiniz bir haber varsa çok da güzel uydu. Bir tane daha alalım. Mutluluk sana doğru geliyor. Hazır ol ve kucakla. Zaten de gördük yani o tılsımı size veriyordu.
Sürekli tekrar eden olaylar hep başa sarıp sana kısır döngü yaşatıyor olabilir. Döngüyü değiştirmek senin elinde. Ee, belki de onun, yani o size geldiği zaman evet bir kapı açabilirsiniz. Belki de açmanız gerekiyordur, bilemiyorum. Ya da siz onun enerjisinden böyle bu kısır döngü ki burada da kısır döngü geldi. Çok sıkılmış olabilirsiniz. Bundan kurtulmak istiyorsanız da ona tamamen sırt dönebilirsiniz. Tarot videolarını başkaları için izleyebilirsiniz arkadaşlar. O aklınızdaki kişi için değil. Ee, bazen e, yazıyorsunuz yorumlara. İşte on yıl oldu, işte neyin tribini yapıyor bana falan. Şimdi yani o kadar eski geçmiş için izlemeyin zaten arkadaşlar. Yani on yıl olmuş gelmemiş. Siz de onu bırakın artık. E, gelse de size bir faydası yok. E, zaten biraz da zor yani on yıldan sonra geri gelmesi. Hani o kadar eski geçmişte kalanlar için izlemeyin tarotu. Siz daha böyle umudunuz olan, daha yakın geçmişte ilişkiniz olan ya da aklınıza düşen insanlar için izleyin bu açılımları, olur mu? Bunu söylemek istedim. Yani bir on yıl, on beş yıl olmuşsa zaten e, çok da bir şey beklemeyin ve bu açılımlarda da uyun, uyumlanamazsınız. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Dinleyip zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.